Evet arkadaşlar, şimdi Kaş'tayız. Kaş'a doğru gidiyoruz. Ee, Servis aracındayız. Şu an duyulmuyor olabilir çünkü.
Yanımda Nezire Topal var. Ama tam benim N-word.
Kaş'a doğru gidiyoruz. Herkes uyuduğu için sessiz konuşuyorum.
Evet arkadaşlar, şu an Finike, Finike'ydi.
Finike.
Finike'nin biraz daha ilerlerine geldik. Plajların olduğu kısma.
Gelin buraya bakın.
Sesi.
İşte şu an Finike'ye geldik.
Aman be, yine kaçırdık.
Vlog çekmeyi unutmuşuz çünkü yeni olduğumuz için unuttuk.
Evet arkadaşlar, vlogumuza hello deyin.
Şöyle. Aylin Aydoğan.
Hello.
Instagram ismi aşağıda çıkacak.
Hello. Yapsana böyle.
Ee, İdil Kaymaz alt tire sıfır yedi Alanya.
Yes.
<laughs> Dicle Ciner. Ee, Jessica Dijelezya. And Hazal Cintas. <laughs> Yollardayız arkadaşlar.
Sude T yirmi.
Çok geri zekalı.
<laughs>
Sude'yi aratıyordum, T yirmi çıkıyordu.
Sude'yi gelmişlerdi.
Böyle.
Ulan.
Ben de N T. İşte az kaldı.
Biraz manzara çekeyim mi onları?
Yol nasıl?
Yol mükemmel arkadaşlar. Sadece biraz fazla viraj var. Kusmayın.
Yanlışlıkla Dicle'ye uçuyorum.
Şöyle o zaman manzaraya doğru bir geçiş yap.
Zoomlayalım mı? Şimdi gidiyoruz.
Orta Allah.
Evet arkadaşlar, e, vlogumuza kaşık mantıdan devam ediyoruz. Çok güzel bir mantı yiyoruz. Birazdan puanlamasını yapacağız. N T Topal da burada.
Topal kanalı.
Ona on abi.
Hmm.
Arkadaşlar, vlogumuza devam ediyoruz. Mantı yedik. Mantıyı oyladık mı?
Hayır, oylamadık. on üzerinden sekiz veriyorum ben. iki puanı e, bana bir buçuk dediği için kadın kırdım.
Yani dokuzu veriyorum. Aşırı doyurucuydu.
Evet.
Sude biraz sallıyor. O yüzden dokuzu var. Her şeye de on veremeyiz.
Evet.
Arkadaşlar merhaba. Ee, fotoğraf çekiminden çıktık. Dicle e, kameraman güzel çekiyor ama ben poz veremedim.
Çekemedim ya.
Çünkü bayağıdır maskenin içinde gülümseme numaraları yaparken ki
Çok az çekmişiz lan Nezire. Aa, Snap'ten çektim.
Unutmuşuz.
unutmuşuz.
Gerçekten mutlu olmayı unutmuşuz.
Neyse, akşam için bir yerler bakacağız.
AirDrop'unu açsana.
Biraz uğraşıyoruz. Otel falan yerleştik kolayca ama sabah atamadık. Sonra göstereceğiz. Evet arkadaşlar, yemek yedik. Geziyi tamamladık. Nerede beach falan onları öğrendik falan.
Yani bugün biraz keşif günümüzdü.
Şimdi yorgunduk çünkü. Şimdi de oturup biraz bira içip sonra bir mekana.
Şimdi e, marketten birkaç şey almaya geldik. Hazal'la beraber. Nezire bu sefer bizlerle yok. Hazal'ın da instasını bırakacağım buraya.
<laughs> Hazal otuz dört.
E, <laughs> e, sesim biraz e, kötü. Yani şimdi hiç şey yapamayacağım.
Hasta çünkü.
Hastayım, alerjim var.
O yüzden evet, biz sırada bekleyeceğiz.
Sırada bekleyeceğiz Sude.
Ne yazık ki görüşürüz arkadaşlar. Size buradan bir geçiş yapacak Hazal. Şöyle bir geçiş yapacak. Sonra biz ışınlanacağız. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, e, ne yazık ki bayağıdır vlog çekemiyordum. Neden diye sormuşsunuz ki sormadınız, daha video yayınlanmadı ama e, kaybetti arkadaşlar. beş gündür bunu arıyoruz. Ne yazık ki baksanıza ya, kızın üzgünlüğünden anlaşılıyor. Bak üzül. Üzül. <laughs> Evet arkadaşlar, cüzdanı kaybeden mal da burada.
O kadar üstüne gitmesene.
Aga be, çok üstüne gidemem.
Çok kanki çok üzgün olduğumuzu çekemiyoruz biliyorsun.
Üzgün, bak herkes çok üzgün.
Gözükmüyoruz ki.
Kahvaltımızı da çek.
Şeyin değişili geçmiş olsun.
Böyle bir kahvaltı yaptık sabah.
Arkadaşlar e, bizim otel e, sahipleri o kadar iyi insanlar ki direkt kahvaltıyı abi.
Oteli etiketliyoruz. Oteli etiketliyoruz.
O Cobanogli Otel <laughs> şehir merkezi.
Coban Ogli.
Aa, sesim.
Dünyada en overrated şey nedir?
Beyler manyak bu arada. <laughs> Öldüm.
Evet arkadaşlar, bugün yine aslında yeni olduğumuz için alışamadık.
Serdar Aki. Taver.
Bir dur. <laughs> Yeni olduğumuz için alışamadık ve e, sürekli çekmeyi unutuyoruz.
Unutuyoruz.
Aslında aşırı eğlendik. Evet.
Evet, ne diyordun anlamadım.
E, işte şu an bir Yunan e, meyhanesindeyiz.
Meyhanesi.
Dicle ile beraber.
Evet, Nezire konuşmayı bilmediği için arada destek çıkıyorum kardeşime.
Hayır, konuşuyorum. E, etraf çok güzel yani açıkçası.
Bak yüzüğüme bak.
Ya bu nasıl blogger, vlogger ya?
Yoldan geçerken
Blogger diyordum ya.
Tanıtıyoruz.
kanki yoldan geçerken bir yakışıklı verdi yüzüğü.
Tanıtıyor muyuz?
Oo.
Tanıtıyor muyuz?
Dedi yani yüzük tam sana layık dedi.
Kardeşim or...
Hemen verdi.
O zaman bu aşk hikayesini bir dahaki vid- vlog,
Ben de aldım.
Ama diz çökmeden olmaz bu arada.
bir videoda.
Yüzük hediyesi hiçbir zaman diz çökmeden olmaz.
Evet.
Beyler bunu unutmayın.
Tamam.
Beylere mesaj.
Unutmayın. Unutmayın dedim.
Kanki ya ben arkan, arkandan biri bakıyor.
Tamam, özür dilerim.
Evet. E...
İdil beni bu arada çok sevdiğini söyledi az önce. Yani ilan aşk mı bilemedim. Yüzüğü de o verdi aslında ama Dicle dızladı direkt.
Vlog mu bu lan?
Vlog.
Ne demek dızladı ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sude'nin olmayan şerefine kadeh kaldırdım.
<laughs>
Arkadaşlar bu komik espri için kaç like atarsınız? Bir falan mı?
Beş.
Eksi beş.
Bir de farkındaysanız herkes bitirmiş ama Sude daha başlamamış bile yani.
Bakalım.
Sude daha başlamamış.
Abi. Abi çizgiye gelmek üzeresin.
Kardeşim içine içine yüz tane buz atla. Ben ne yapabilirim? Artık köklüyorum yine çoğalıyor.
İllüzyon illüzyon bu dop dolu da.
Mitoz bölünme giriyor ya. Ben anlamadım yani. Böyle şey mi olur ya?
Abi çizgiye ulaşmak üzeresin.
Ha gayret.
Bir durduruyorum bunu.
Hoş değil beyler. Sevmedim bu tadı. Ben benlik değil. Yoksa dolacak her yer.
Peki buraya planın e, nedir? Ay puanın planın ne yani?
Buraya mı?
Evet.
on üzerinden dokuz, eksi biri
Sanki
Abi rakıya eksi beş verilir bence.
rakıyı tamam. E, on üzerinden dokuz, e, rakıdan raki, you know. Yunanca'da raki, Türkçe'de rakıdan eksi bir puan kırıyorum.
Hangi ma-
Neden diye sorursanız, sorarsanız diyecektim.
Sordum.
Ee,
Ya Red Point'in
Neden?
yani rezil bir tadı var.
iki gün önceki yerine bak.
Yani bunu seven
Dünyanın en overrated şey diyebilir miyiz abi?
diyemeyiz kardeşim. Çünkü gerçekten bu overrated değil, underrated yani. Overrated yani. Ben size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani onun dışında diyebileceğim bir tek kelime daha varsa kusmak. Bu kadar.
Su da şişeyi doldur da boşuna gitmesin.
Bu kadar. Finish. Kapat video. Kapat.
Aslında ses e, çok şu an kalabalık geliyor olabilir. O yüzden yaklaşabilirsin. Arkadaşlar yani e, gerçekten iki gündür çekemediğimiz için özür dileriz, değil mi?
Ne?
Bayağıdır çekemiyoruz, özür diliyorum.
Ben niye özür dileyim kardeşim? Yapmadığım bir şey için niye özür dileyim ben?
<laughs>
Ben benim yapmadığım bir...
Burayı kestik kestik bir daha bir daha.
Hayır, kesmiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey kesmiyor.
İşte e,
Size öyle demeyeceksiniz.
Herkes bedelini ödeyecek.
buraya, buraya ben de puan vermek istersem arkadaşlar.
Kanka ödeyeceksin.
Gerçekten mezeler güzeldi.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
E, ama midyedeki ba- işte balık tadını sevmediğim için midye bana bir garip geldi. Oradan bir puan kuracağım gerçekten maalesef. Ahtapot kötüydü iki.
Ahtapot sevmediğin için kötü diyorsun.
üç olarak da rakı, rakıdan da beş puan kırarsam ikiye beş, yedi daha üç veriyorum buraya.
Tadı gayet güzeldi arkadaş.
<laughs> Üzgünüm yani.
Hoş değildi bu arada. Matematiği kötü.
Ama emeğe üç verildiği için genelde, genelde emeğe üç veriyor, beş veriyorum.
Matematiği kötü bu arada. Onu söyleyeyim.
O da zar zor. E, iki gündür çekemediğimiz için de özür dilerim yani üzgünüm. Siz de görmeliydiniz, eğlenmeliydiniz. Evet. Ee, bazen e, actionlar yaşadık bugün.
Merhaba arkadaşlar.
Bu
Merhaba.
Evet arkadaşlar, ben bugün aşık oldum.
arada.
Evet arkadaşlar, bugün ne aşk oluyoruz? Değil mi Afet?
Duymadım.
Ben değil, ben değil.
Kanka bir şey söylüyorum.
Ben istemiyorum.
Nasıl duyabilirim? Tamam, İdil'e de bir şey fikrini sor. on üzerinden kaç veriyorsun kanki? Yorumlarını yapıyorsun hemen.
Her yere mi?
Biz yorum yapmadık ya.
Her şeye. Buraya. Buraya buraya.
Aa evet, biz yorum yapmadık ya.
Biz yorum yapmadık.
Tamam bekle.
Röportaj yapıyor.
Tamam.
E, Afet
Kanka, ee,
Ee, buraya mı veriyoruz puanı?
Oğlum beni niye
buraya mı?
Bek, evet Afet.
Buraya ben on üzerinden sekiz veriyorum.
Ben ben dokuz veriyorum.
Çok güzel, çok tatlı bir mekan.
Çok güzel.
Beyler neyden size kırdığınızı söyleyin.
Tavsiye ederiz arkadaşlar, gelebilirsiniz.
Ben şarkılardan kırdım bir puanımı. Biraz Türkçe istiyorum ben.
Evet tamam.
Çok Yunanca bu ne?
Evet evet, şarkılardan kırdım ben de puanı
Haklı bir isyan.
Ya bir
yani.
Yani.
Müslüm Gür... Müslüm.
Hazal'a göster.
Ezik bebeler gibi rakıdan kırmadım.
Müslüm Gürses.
Hazal.
<laughs> Müslüm Gürses sarardı bu.
Kanka mezeler bayağı iyi. On üzerinden dokuz. Bir puanı Atomu, atomdan kırdım ben de. Tuzluğundan kırdım açıkçası.
<laughs> İri.
Gördüğünüz gibi bir tek, bir tek o yenmedi.
Kardeşim sana oraya tuz koymuşlar. Ne diye?
Bir tek, bir tek o yenmedi.
Ne diye sana tuz
Gördüğünüz
Dur oğlum,
koyuyorlar oraya?
gibi bir tek o yenmedi.
biri konuşurken konuşma.
Rakı güzeldi. Klasik bir rakı.
Bu adam sende yok galiba.
Güzeldi. Aynen, yeni rakı bin dokuz yüz otuz Sude Bey'i biraz rahatsız ediyor açıkçası.
Beni de sinirliyor oğlum, bak bu kadar sinirim var.
Bir puanı oradan kırarım.
Tamam.
Bu kadar.
Teşekkür ederiz
Tamam İdil'e geç.
Ortam güzeldi.
yorumların için.
İdil'e geç.
Evet. Şimdi İdil'e geçiyoruz.
Arkadaşlar ben buraya on üzerinden dokuz veriyorum. Bir puanı nereden kırdım?
Abi
Nereden?
Ee,
Nereden?
Şey, Sude'nin şarkısı.
arkada böyle bir Cem Karaca erkek Koray bekledim.
Ne alakası var kardeşim?
Beklemedim değil.
Boş yapmaya geçmiştim ben de kanalı sarmadım.
Müslüm Gürses de olabilirdi.
Bülent Ersoy olurdu. Olur muydu?
Olmasaydı da olurmuş.
O da ya.
Ee, aslında Yunancam vardır bu arada.
Oy.
Vay.
Kanka söyler misin birkaç kelime?
Beyler İdil Mykonos'ta master yapmış.
Söylemem kankam. Miko, evet.
Bugün e, Rusçadan yeni öğrendiğimiz sözle kapatalım.
Ee, Yunanca biliyorum ama hani arkadaşlarım anlamadığı için ambiyans bozuldu.
Söyle hemen, bu biliyor.
Tek puanı şarkılardan kırdım.
<laughs>
Aa, teşekkür ederiz İdil'ciğim.
Ee, ona en son Rusça bildiği kelimeyi söylet hemen.
Ben söyle, ben biliyorum.
Palestina Constanta.
Bir de Nezire'ye söyletelim, bir de Nezire'ye.
Zibeski Pixie.
Ben de söyleyeyim mi?
Arkadaşlar akşam bir yere gidersek e, çekmeye devam ederiz.
Evet, buradan kapatalım.
Ben N T.
Ben de Lildude.
Ne kadar?
Bin.
dokuz yüz doksan dokuz bilerek yapmışlar.
Kanka.
Neden? Çünkü en sevdiğim rakam, rakam, <laughs> rakam.
Kanka vallahi kredisler yetmiş liraymış, sen ödeyeceksin.
Beyler matematik hocam Orhan Hoca'ya buradan çok teşekkür ederim.
Selam.
Tamam, dokuz yüz doksan dokuz.
<laughs> Biz afetle kaldık bu arada.
Kanka dokuz yüz doksan dokuzda
<laughs> İkinci kere mezuna kalıyoruz.
Moskova. Moskova bekle bizi Moskova.
ee, nerede oturuyor kızlar?
Bekle bizi Moskova.
Kastinkan Konstanta.
Burada e, kont...
Ama hepsini
Manatsantan Kontan.
Ya vlog böyle çekilmez, kültürsüz diyecektim.
Tamam sen yüz
Tam öyle. Dünkü video çok güzel çekmiş.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu an teknedeyiz. Tur değil. Ee, bir
Bir beach'e gidiyoruz. Sadece denizden gidilen bir beach'miş arkadaşlar. Kaş History. Eğer beğenirsek puanlama yapacağız yine akşam.
Tamam. Şimdi kapatalım ben.
Ee, şimdi ama etrafı gösterelim önce.
Etrafı arka kameradan.
Ha, özür dilerim.
Bay bay.
Görüşürüz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu kısım, bir dakika tırnağımla göstermeye çalışıyorum. Şurası Meis Adası. Şura. Ee, burası Nezire. Biz de galiba şuraya gidiyoruz. Çünkü tekneler oraya doğru ilerliyor. Şu an evli mutlu çocukların olduğu bir teknedeyiz. Burada Aylin var. Burada Hazal var. Hazal Cintaş. Ee, burada Dicle Cinar var. Burada İdil Zera Kamaz. Ne bileyim insanı unuttum, İdil Zera sıfır yediydi galiba. Ee, burada da Nezire Topal var. Hadi bay bay beyler, orada çekeceğim.